Öncelikle Can Azerbaycan'da, Güney Azerbaycan'da, Kazakistan'da, Türkmenistan'da, Kırgızistan'da, Özbekistan'da, Doğu Türkistan'da, Kırım'da, Gagavuzya'da, hasılı dünyanın her neresinde yaşıyor ise bütün Türk kardeşlerimize selam ederek konuşmamıza başlayalım. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle daha önce paylaşmış olduğum Türk tarihi içeren kitabım olan ve ismini Mete'den Beri olarak belirlediğimiz kitabın yazım sürecinden, daha doğrusu etkileşimli yazım sürecinden bahsetmek istiyorum. Şöyle ki, öncelikle kitabın adının neden Mete'den Beri olduğu ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Bu kitabı okuduğunuzda Türk devlet geleneğini ve Türkiye Cumhuriyeti'ne kadar ardı sıra gelmiş Türk devletleri silsilesinin panoramasını göreceksiniz. İfade edilen bu aralık ilk büyük Türk başbuğu Metehan'dan son büyük Türk başbuğu Atatürk'e kadar devam eden bir süreçtir. Dolayısıyla Türk siyasi tarihinin başlangıcı olarak kabul ettiği Metehan'a atıfla kitabın adı Mete'den Beri olarak belirlenmiştir. Bildiğiniz üzere uzun zamandır bu kitap üzerinde çalışıyorum ve elimde hazır bir taslak oluştu. Şimdi yazma aşamasına geldik. Ancak bu yazma aşamasını çeşitli videolarla destekleyerek kitap bittiğinde videoların da desteğiyle çok daha anlaşılır olmasını sağlamak istiyorum. Mete'den Beri kitabı üç bölümden oluşmaktadır. İlk bölüm tarihe intikal etmiş Türk devletlerinden, ikinci bölüm mevcut var olan Türk devletlerinden, üçüncü bölüm ise Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucu unsuru olan Oğuz Türklerinden bahseden bölüm olacak. Şimdi konuşmamın başında bu yazım sürecinin etkileşimli bir yazım süreci olacağını söylerken ne kastettiğimi ifade etmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, ben bu videolarla hem bütün Türk dünyasına hem de Türk tarihi ilgililerine ulaşmak, onların görüş, öneri ve isteklerini dikkate alarak bu kitabı yazmayı planlıyorum. Dolayısıyla kitabın yazım sürecinde belirli aralıklarla işlediğim konularla ilgili videolar paylaşacağım. Kitabın birinci bölümünün zihinlerde canlanması için T R T'nin hazırlamış olduğu Türkler isimli bir belgesel serisi yayınlamaya başlıyorum. Tavsiyem şudur ki bu onar dakikalık kısa videolardan oluşan belgesel serisini dikkatle takip etmeniz. Çünkü kitabı okuduğunuzda bu belgeselle paralellikler bulacaksınız ve bu durum okurken kafanızda bazı resimlerin canlanmasını sağlayacaktır ve okuduğunuzu anlamanıza oldukça faydalı olacaktır. Kitabın ikinci bölümü olan Yaşayan Türk Devletleri bölümünde ise sizlerle daha farklı bir etkileşim halinde olmayı planlıyorum. Bunun için yaklaşık iki aylık bir seyahat planlıyorum. Bu bölüm Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Can Azerbaycan ve Kırgızistan gibi Türk ülkelerinin tarihiyle ilgili bir bölüm olacağından ikinci bölümü bu ülkeleri ziyaret ederek yazmayı planlıyorum. Ziyaretlerim esnasında ülkelerin tarihe mal olmuş ve kitabımda da yer vereceğim lokasyonlarını filme alıp sizlerle anlık olarak paylaşmak, fırsat buldukça canlı yayın yapmak ve yazacağım kitabı Deyim yerindeyse sizlere canlı canlı yaşatmak istiyorum. Emin olun hem paylaşacağım belgesel videolar hem de bizzat deneyimleyerek çektiğim videolar kitabı okurken çok farklı bir lezzet verecek okurlara. Şimdi daha fazla sözü uzatmadan bu videoya son verelim ve bir an evvel çalışmalara başlayalım. Takipte kalmayı unutmayın. Tekrar görüşeceğiz. Tabii sözün sonunu söylemeyi unutmayalım. Yaşasın tam bağımsız Türk dünyası, yaşasın Turan eller.